Değerli öğrenciler, açık hava basıncı konusu ile sizlerle birlikteyiz. Dünyayı saran atmosfer tabakası yapısındaki hava taneciklerinin ağırlığı ve hareketi nedeniyle içerisindeki cisimlere basınç uygular. Bu basınca açık hava basıncı denir. Yeryüzünde açık hava basıncından dolayı bir santimetre karelik alana yaklaşık on Newton büyüklüğünde kuvvet etki eder. Açık hava basıncının oluşturduğu etkiyi vücut içi sıvı basıncı dengelediği için açık hava basıncını hissetmeyiz. Açık hava basıncının büyüklüğünü ilk ölçen bilim insanı Torricelli'dir. Torricelli deniz seviyesinde ve sıfır derece Celsius sıcaklıkta bir metre uzunluğundaki bir ucu kapalı cam boruyu cıva ile doldurmuştur. Daha sonra cam boruyu cıva dolu bir kap içerisinde ters çevirmiştir. Deneyinde cam borudaki cıva seviyesinin azalarak yetmiş altı santimetrede sabit kaldığını gözlemlemiştir. Cam boruda yetmiş altı santimetre yükseklikte cıva seviyesinin sabit kalmasının nedeni yetmiş altı santimetre yüksekliğindeki cıvanın yaptığı basıncı açık hava basıncının dengelemesidir. Torricelli deneyinin devamında farklı genişlikte ve eğimde cam borular kullanmıştır. Her durumda cam borulardaki cıva yüksekliğini yetmiş altı santimetre olarak ölçmüştür. Çünkü sıvı basıncı kabın şekline ve sıvı miktarına bağlı değildir. Sevgili öğrenciler, Torricelli'nin barometrede cıva kullanmasının nedeni yoğunluğunun büyük olmasıdır. Barometrede yoğunluğu daha küçük olan sıvılar kullansaydı cam borudaki sıvı yüksekliği daha fazla olurdu. Eğer Torricelli barometresinde su kullansaydı yaklaşık on buçuk metre uzunluğunda cam boruya ihtiyaç duyacaktı. Değerli öğrenciler, aynı ortamda bulunan barometrelerin cam borularındaki sıvı basıncı açık hava basıncına eşit olur. İki cam borudaki sıvı basıncının da iki H D G şeklinde olduğu görülmektedir. Yoğunluğu iki D olan sıvının cam borudaki yüksekliği daha az olur. Eğer cam borunun üst kısmında bir miktar gaz bulunuyor ise açık hava basıncı gaz ve sıvı basıncını dengelediği için cam borudaki sıvı yüksekliği daha az olur. Sevgili öğrenciler, şimdi de açık hava basıncının bağlı olduğu faktörleri öğrenelim. Şekildeki sıvı içerisinde K noktasından L noktasına gidildiğinde derinlik azaldığı için sıvı basıncı azalır. Benzer şekilde deniz seviyesinden yüksekliklere çıkıldıkça açık hava basıncı azalır.
Birbirine karışmayan yağ ve su düşünüldüğünde yoğunluğu fazla olan su altta, yoğunluğu az olan yağ üstte yer alır. Yükseklere çıkıldıkça açık hava basıncının değerinin azalmasının nedeni havanın yoğunluğunun azalmasından kaynaklanır. Açık hava basıncının gözlemlendiği durumlar ile devam edelim. Bir miktar su ile dolu bir bardağın ağzına bir kağıt koyup bardağı hiç hava almayacak şekilde kağıtla birlikte ters çevirdiğinizde kağıt yere düşmez. Bunun nedeni kağıda alttan etki eden hava basıncının üst taraftan etki eden sıvı basıncından büyük olmasıdır. Teneke ısıtıldığında içerisindeki havanın bir kısmı dışarı çıkar. Ağzı kapatılıp soğutulduğunda içindeki gaz basıncı azalır. Açık hava basıncının etkisiyle teneke büzülür. Bitmiş meyve kutusu içerisindeki havayı çektiğinizde kutu içerisindeki basınç azalır. Bu durumda açık hava basıncı etkisiyle meyve suyu kutusu içine çöker. Vantuz cama bastırıldığında içindeki hava dışarı çıkar. Açık hava basıncının etkisiyle cama yapışır. Islak yüzeyde bulunan gazete veya naylon poşet açık hava basıncının etkisiyle yüzeye yapışık olarak kalır. Elektrikli süpürge çalışırken içerisindeki havayı motor çeker. Bu durumda süpürge içerisinde düşük basınç oluşur. Açık hava basıncı iç basınçtan büyük olduğu için hava ile beraber tozlar süpürgenin içine çekilir. Pipete su doldurulduğunda ve üst tarafından kapatıldığında pipetteki su akmaz. Açık hava basıncı pipet içerisindeki sıvı basıncını dengeler. Cam şişe içerisine kibritle ateş yakılarak atıldığında şişe içerisindeki havanın bir kısmı dışarı çıkar. Şişenin ağzına başlanmış yumurta yerleştirilirse ateş söndüğünde şişe içindeki gaz basıncı azalacağı için yumurta da şişe içerisine düşer. Bakırdan yapılmış iki büyük yarım küre birleştirilerek içerisindeki hava alındığında birbirine yapışır. Bu küreleri ayırmak için zıt yönde çok büyük kuvvet uygulamak gerekir. Kürelerin birbirinden ayrılmamasını sağlayan kuvvet açık hava basıncından kaynaklanır.